Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yaşam Koçu, Spiritüel Danışman Sinem Okçu. 0506 125 76 36 WhatsApp telefonundan yazılı olarak iletişim kurabilirsiniz. Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Kanalıma destek veren, abone olan herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. En yeni, en güzel videolarla karşınızda olmaya çalışıyorum. Umarım çok iyisinizdir arkadaşlar. Beni sorarsanız sizleri gördükçe, güzel yorumlarınız geldikçe daha iyi oluyorum. Bugün de sizlere güzel bir bakla falı hazırladım arkadaşlar. Yine bütünün adına olacak. Aklınızdaki kişinin durumu, gidişatınız, şu anki süreçte neler bekliyor sizleri yakın gelecek olarak yormaya çalışacağım. Şöyle bir niyetlenin bakalım. Ben yine harfleri yazdım arkadaşlar. Hepsinin içinde teker teker harflerimiz var. İsimlere, şehirlere, bulunduğu ortama, konuma göre yormaya çalışıyorum. Şöyle karıştırıyorum bakalım. Bütünün adına olsun arkadaşlar. Neyse haliniz çıksın bakla falınız. Hadi bakalım atıyorum. Şimdi teker teker yoruyorum arkadaşlar sizlere. Burada yüzüğün içinde kocaman bakın bir N harfi var arkadaşlar. Bir K harfi çıkmış. İlişki anlamında ama yüzüğün arasında arkadaşlarım burada birikmiş bir sıkıntı var. Yani bu nedir? İlişkinizle alakalı ya da düşündüğünüz kişiyle alakalı çözülmeyen bir konu gözüküyor arkadaşlar. Burada bir türlü anlaşamadığınızı, düşünce anlamında da yani siz aklınızda başka şeyler düşünüyorsunuz. Karşı taraf başka bir düşünceye hakim olarak çıkmış ve şu anda ben karamsar olarak karşı tarafı biraz daha baskın görüyorum. Çünkü siz beyaz düğmesiniz. Mavi düğme biraz daha böyle ilişki anlamında yani karşı tarafın düşüncesi size biraz sıkıntı vermiş. Yanlış anlaşılma ya da bir türlü çözümlenemeyen bir durum ve aksilik yaşanmış arkadaşlar. Burada çatırdama var. Yani nedir? Sizinle alakalı zıt görüşleri olabilir ya da bir türlü kendinizi ifade edemiyorsunuz. Yaşadığınız bir 2-3 haftalık bir gerginlik görünüyor. Yani bir gerilime girmişsiniz. Karşı tarafı bir türlü sanki yola sokamıyorsunuz arkadaşlar. Bir taraftan kızgınlık ve öfke de görünüyor. Ama bir şeylerin değişeceğini ya da çözümleneceğine odaklanabilirsiniz. Şu aralar biraz daha çözüm odaklı ve sanki böyle ona karşı da bir şeyler yapmaya çalışabilirsiniz arkadaşlar. Burada bir jestiniz, iyiliğiniz ya da karşı tarafla net bir konuşmanız da olabilir. Burada çıkan harfleri de söylüyorum tekrardan. N harfi, K harfi var.
Ve G harfi çıkmış arkadaşlar. Adında ya da soyadında bu düşündüğünüz kişiyle yorabilirsiniz. İsminde ya da şehrinde olabilir. Harfleri görüyorum. Şurada bir konuşma var arkadaşlar. Sanki böyle iç içe gelmiş. Sizin bu konuşmaya öncü olacağınız görünüyor. Aslında adım atacaksınız ama attığınız adımda biraz tedirginlik ya da korkaklık olabilir. Yani yazmayı düşündüğünüzü görüyorum ya da iletişimle ilgili belki öncülük yapabilirsiniz, başlatabilirsiniz. Ama burada sanki biraz huzursuz gözüküyorsunuz. Yani adım atmalı mıyım, atmamalı mıyım? Bir tedirginlik ya da karamsarlık içerisinde olduğunuzu gösteriyor. Ama şu anda aslında uygun bir dönem sizi bekliyor. Yani düşündüğünüz şeyleri harekete geçirmek için aslında doğru bir zamanı gösteriyor. Yani 1, 2, 3 arkadaşlar 5 halka var yan yana duran. Yani beşli bir tarihi kullanabilirsiniz. Ayın 5'i olur, 15'i olabilir. Bu tarihler içerisinde ve size de sanki böyle yol gösterecek ya da destek verecek birisi gözüküyor arkadaşlar. U harfi var ismin içerisinde. Y harfi çıkmış arkadaşlar. Yani böyle yol gösterecek kişiyi de dinleseniz iyi olur. Sizin için de çabalayacak ya da sanki biraz daha güçlendirecek diyebilirim. Yani konuşmalarınızı, iletişiminizi güçlendirmeye çalışacak ve yardımına dokunacak. Belki bu kişinin ailesinden biri olabilir, kardeşi olur, arkadaşı olabilir, annesi olabilir arkadaşlar. Bunu değerlendirin. Muhtemelen Yengeç burcu etkisi var arkadaşlar. Bu iyileştirecek kişinin Akrep burcu, Yengeç burcu etkisi görünüyor. Su burcu özelliği gözüküyor arkadaşlar. Size faydası dokunacak. Bir de bakıyorum şurada beklediğiniz bir para var ama önünde birisi durmuş arkadaşlar. Böyle engel koymuş. Yani sizin bu parayı almanızı engellemiş ya da vermemek için direniyor. Yani buradaki engel var arkadaşlarım. Ama sizin gerileceğiniz gözüküyor. Yani epeydir beklemişsiniz ve bu paranın da hayalini kurmuşsunuz. Yani şunu şunu yapacağım ya da bu işimle alakalı, geleceğimle alakalı bir yatırım ya da beklediğiniz bir şeyi düzene koymak için uğraşacaksınız. Yalnız ben burada bayağı bir sizin için uğraş görüyorum arkadaşlar. Yani emek vermeniz lazım ya da bu parayla alakalı biraz daha bastırmanız gerekiyor. Çünkü birkaç kişinin de etkisi var. Ama bu birkaç gün içerisinde gelecek bir para değil arkadaşlar. Yani belki sizi biraz uğraştırabilir. Yani şu anki süreçte görebildiğim bu.
Burada da güzel güzel giden bir şeyin çöküşü olmuş arkadaşlar. Bir dağılma var. Bakın burada aslında sizi çok fazla yorgun ve stresli görüyorum. Yani sanki burada birisinin gözü var üzerinizde ama üçüncü bir şahıs. Yani düzene giderken her şey tamam düzelecek dediğiniz bir süreçte başka birinin bir etkisi var. Tıkanma yaşanmış arkadaşlar. İçerisinde N harfi var arkadaşlarım. F harfi var. Adında ya da soy isminde olan birisi olarak gözüküyor. Yani burada bütün dengeyi bozmuş. Size tıkanma yaşatmış ama buradaki olayın yüzleşmesi ya da bir konuşması olacak. Yani sizi ikna etmek için karşı taraftan bir hamle gelebilir ve güvensizliğiniz had safhada gözüküyor. Evli olabilirsiniz, ilişkinizle ilgili ya da dengesiz giden bir durumla alakalı çözüm var arkadaşlar. 2 vade var arkadaşlar. İkili bir tarih içerisinde, yani 2 hafta içinde netleşeceğinizi görüyorum. Burada ayrı olduğunuz bir evhane çıkmış. Belki evleri ayırdınız, birleşemediniz. Bu bir ilişkiyle ilgili bir dağılma. Arkadaşlar yaşanan böyle M harfi var ama ben Mart ya da Mayıs ayında hissediyorum bunu. Yaşadığınız bir durumun tekrardan toparlanma sürecine girilecek A harfi var arkadaşlar. Ağustos ayına kadar sizin için, çünkü aşama aşama çıkmış, hissettiğim ve gördüğüm her şeyi birleştirmek istiyorum. Ağustos ayının ilk haftasına kadar planınızla alakalı gerçekleşecek bu ayrılığın tamamen biteceği bir noktaya gözüküyorsunuz. Yani gireceksiniz. Bu sizin için belki zor olabilir ya da kendinizi şu anda hazır hissetmiyor olabilirsiniz. Bir konuda üstünlük var çünkü burada. Yani belki gittiniz, ben bir daha dönmeyeceğim, bu eve girmeyeceğim dediğiniz bir durum da olabilir. Hani ben bunu yaptım ama arkasında durmam gerekiyor dediğiniz biraz konular gözüküyor arkadaşlarım. Şöyle kameramı düzelteyim tekrardan. Ama ağır basacak görünüyor arkadaşlar. Yani tavırlarınız, durumlarınız biraz ağır basacak. Lütfen anlık kararlara girmeyin. Yani belki bir daha gelmeyebilir, bu fırsatı yakalamayabilirsiniz. O yüzden tereddüt içerisine girmeyin. Böyle bir durum var. Şurada bir arada sıkıştığınız bir konu gözüküyor arkadaşlar. Burada biraz sizi yormuş, hatta güveninizi sarsmış birisi var. Yalan söylediğini düşünüyorsunuz. Ya da canınızı çok sıkmışsınız. Yani kafanız takılı kalmış diyebilirim. Çünkü siyah bir düğme var bakın. Gri bir düğme gözüküyor. Yani buradaki amacınıza ulaşamamışsınız. İçiniz içinize sığmıyor. Sormak istiyorsunuz. Belki soramadığınız bir konu da var. Kafanızda bir tereddüt görünüyor. Aslan burcu, yay burcu ya da Başak burcu etkisi gözüküyor arkadaşlarım. Ama bu meseleyi Yani olayı canınıza sıktığınız konunun sanki böyle biraz daha vadesi var. Çözülecek ama buradaki durumda biraz bekleme sürecini görüyorum. Deniz aşırı bir yol gözüküyor arkadaşlarım burada. Denizli bir yerle bağlantınız var ve bu bağlantının arkasından bu konunun da aydınlığa çıkma durumu çok yüksek. Yani işiniz, düşünceniz ne varsa inşallah harekete geçeceksiniz. İç dünyanızda da biraz yüzleşmeleriniz görünüyor. Acaba haklı mıyım? Bende mi hata var? Ya da karşı tarafa fazla mı güvendim gibisinden kendinizi biraz sorgulamalarınız görünüyor. Bence canınız bayağı bir sıkılmış ama bu konuyla ilgili de yani epey bir tıkanma yaşadığınızı görüyorum. Yani önünüze bakamayacak kadar kendinizi yormuşsunuz. Durumlar böyle gözüküyor. Şöyle bir inceleyin bakalım. Biraz sağlığınıza dikkat edin arkadaşlar. Bu aralar kaslarınızda, eklemlerinizde ağrılarınız olabilir. Kendinizi yorgun, halsiz hissedebilirsiniz. Çok ciddi hamleler görünmüyor yani sağlık açısından. Evinizde de birisinin sanki böyle bir erkeğin problemi olabilir. İçerisinde M harfi olan birisini görüyorum. Özel bir planınız var. Burada niyet ettiğiniz ya da yapmak istediğiniz bir yolculukla ilgili, seyahatle alakalı olabilir. Güzel bir kalabalığa da gireceksiniz arkadaşlar. 10 gün içerisinde olabilir. Bu kalabalık da size çok iyi gelecek. Yani rahatlamanızı akrabalarla olabilir ya da sanki bir davet ya da bulunacağınız bir ortam olarak görüyorum bunu. Dörtlü bir vade içerisinde arkadaşlar paranız elinize gelecek. Hatta E harfi var, S harfi var. Böyle parayla ilgili bir durumu da halletmeye başlayacaksınız. İşle ilgili bir atağa geçme durumunuz olacak. Yani bir yere imza atabilirsiniz arkadaşlar. Başka bir yerle bir anlaşmayı bitirebilirsiniz ve hayırlı bir dönem olarak gördüm. Biraz korkularınız çıkıyor. Tedirginliğiniz var. Yani içinizde biraz böyle sıkıntılar gözüküyor arkadaşlar. Yaşadığınız ya da geçmişle alakalı durumlarla alakalı olabilir. Bekleyin biraz daha, yani şu an için etkilenmeyin bazı şeylerden. Kendinize de zaman ayırın. Aslında ara vermeye de ihtiyacınız var. Yani hep maddiyat, hep maddiyat. Böyle sürekli çalıştığınızı, çabaladığınızı görüyorum ama yani kararınızı da almışsınız. Zaten yoluna girecek artık. Ummadığınız birinden de arkadaşlar bir darbe gözüküyor. Yani bana bunu yapmazdı ya da neden böyle bir şey söyledi ya da düşündü gibisinden biraz sarsıntılarınız var. Uzak mesafede birisiyle ilgili bir konuşmada canınız sıkılabilir. Yani bu kişinin sanki psikolojik anlamda hazır olmadığını ve düşüncesinde çok kendini doğru bir şekilde yansıtmadığını görüyorum. Belki konuşmaları farklı, Hareketleri farklı olabilir. Yani belki iletişimde size iyi davranıyordur ya da yüzünüzle yüz yüze geldiğinde farklıdır. Ama bu kişinin biraz korkuları var. Şu an için pek fazla hazırlıklı değil. Her şeye karşı böyle görünüyor. Tereddütler çıkmış. Başka şöyle bakıyorum arkadaşlar. Niyetinizle ilgili burada iki kişinin olumsuzluk ürettiğini görebiliyorum ama konuşma var. Düşündüğünüz kişinin arkasında çıkmış. Yani bu kişiyi sanki böyle iyi niyetliymiş gibi yaklaşıyor ama bir bayan ve bir erkek gözüküyor arkadaşlar. Düşündüğünüz kişinin konuştuğu ya da çevresinden bir arkadaşı da olabilir. Burada iyi niyetli gibi yaklaşıyor ama çok da iyi niyetli olmadığını görüyorum. Yani yalanı vardır. Sanki böyle gözüne iyi gözükmeye çalışıyordur ama saklı gizli bir şeyler görünüyor. Burada geçmişte bir paylaşım ya da arada bir bağlantı olabilir bu kişiyle alakalı. Ama size stres ve sıkıntı yaratmış. Bu kişiyle de araya şu an için mesafe koymayacak. Yani görüşmesini istemiyor olabilirsiniz. Ya da ben uyardım hani ona karşı da mesafeni koy ya da bana net ol dediğiniz birisi olabilir. İkizler Burcu, Terazi Burcu etkisi var arkadaşlar. Biraz daha kendinizi toparlayın ve başınızın üstünde çok fazla düşünce var şu aralar. Yani bu kişiye de şımartma ya da böyle nasıl diyeyim ona karşı da taviz göstermeyin. Biraz daha sakin kalmaya çalışın arkadaşlar. Ben de sizlere kart seçmek istiyorum. Yanında inşallah ne diliyorsanız bütünün hayrına olsun. Sorularınızın cevabı arkadaşlar burada saklı. Olumlu ya da olumsuz sizler için hayırlı ya da hayırsız söyleyeceğim. Dileğinizi dileyin, niyetinizi tutun bakalım. Hayırlı mı hayırsız mı bu olayınız? Bir uzaklaşma ya da gidiş durumu yaşanmış arkadaşlarım. Burada ara verme durumu var. Yani zamana bırakılmış. Şu anki süreçte kaçmayın ya da korkularınıza yenik düşmeyin diyor. Cesaretli olun. Kendinizi akışa bırakın dedi. Olumsuz değil ama biraz daha zamana ihtiyacınız var. Doğru bir hamle olmayabilir sizler için. Bakalım niyetinizde ne varsa ona karşı da odaklanın. Büyük bir tılsımdır arkadaşlar, etkileşimdir. Yani belki üzerinizde bir negatif enerji almış olabilirsiniz. Yaşadığınız olayların bir türlü çıkamadığını ya da hep aynı yerde tıkanma yaşadığınız bir durum olabilir. Ya da düşündüğünüz kişiyi etkileyen üçüncü şahıslar, etkiler fazlasıyla mevcut olabilir. Yani bir kavuşamama, Ya da arada bir türlü iletişimde kopukluk, yani sürekli sil baştan aynı şeyleri yaşama durumunuzun etkisi var. Bol bol sirkeli suyla yıkanın arkadaşlar. Elma sirkesiyle, eğer ki ağır da geliyorsa deniz tuzuyla yıkanabilirsiniz. Etkileşim içerisine girin ve bu aralarda arkadaşlar Ya Mukaddim esmasını çekebilirsiniz. Hem yükselmedir hem de kapalı kapılarınızın açılmasına etkili olur. Maddi konularda da rahatlarsınız. Bakalım sorunuzun cevabı olsun burada da. Bakın bastırma, üstüne gitme, koşuşturmaca, hatta bir işin peşinde uğraşma ya da didinme gibi gözüküyor arkadaşlar. Böyle enerjinizi bastıracaksınız. Koç burcu, Oğlak burcu etkisi olabilir. Şu aralar bastıracağınız ya da destek verecek T ve A harflerine bakın arkadaşlarım. İsminde ya da soyadında size destek verecek birileri olacak. İnşallah muradınız, aklınızdan ne varsa, ne geçiyorsa niyetinizde umarım gerçek olur. Beğenen ellerinizde dert görmesin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.